Sen aşık mısın? Evet. Açıl o zaman seviyorum da çıkarsın ha. Yok ben yapamam Niye? Daha önce hiç aşık olmadın mı? Oldu. Oldu Kime? Ayıp olurdu. Ya sen ne kadar komik ya? <laughs> e peki şimdi aşkından habersiz kalın kim? Adı ben de, İyi tamam kalsın. Hesapsız, kitapsız, gülüklü, beklentisiz. hani küçük şeylerden mutlu oluyorsun böyle olunca. Bir gülse mesela, acaba bana mı O ihtimali bile seviyorsun. Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Ayrılık yok. Ayrılık ben yani seni seviyorsam bundan sana ne diyorsun?